Saw your picture on my timeline.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ahmet'le beraberiz. Ne videosu çekeceğiz Ahmet?
Soru cevap.
Hayır, soru cevap değil.
Ne?
Ne videosu çekeceğiz?
Ha şey birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz.
Ha, evet.
Tamam.
Bunun videosunu çekeceğiz bugün. Burada bazı hazırladığımız sorular var. Bu soruları soracağız. Sonra yani hani üstüne konuşmadık açıkçası. Kimin cevabı ne onu bilmiyoruz. Sonra bu soruları cevaplayıp aynı anda kağıtlarımızı kaldıracağız. Böyle müsvedde kağıtlar var önümüzde. Şimdi o zaman hazırsak ilk soruyla başlıyoruz. Başlayalım mı?
İlk soru ne ki?
İşte soracağım şimdi. İlk soru biraz basit. En sevdiği film türü. Benim en sevdiğim film türünü yazacaksın ama.
Tamam onu biliyorum da.
Ben yazdım. Gösterme bana.
Ne yazdım?
1, 2, 3. Bilim kurgu. Amerikan Edebiyat filmleri.
Sallamış mıyım?
<laughs> Böyle bir film türü mü var?
Yok.
Kral.
Ha yok hayır ben şimdi aklıma gelmedi.
Eksi puan.
Hayır onun için söylüyorum.
<laughs> Öyle bir film türü yok ki ya.
Tamam film türü yok da. Ne oldu şimdi?
Ahmet 0, Nisa 1. Hazır mısın? Bu da basit.
Evet.
Ay seninki çok basit gerçi, evet. En sevdiği yemek.
En sevdiğin yemek ne olma? Senin sevdiğin yemek yok ki öyle bir şey. Spesifik bir şey yok ki.
Hazır mısın? <laughs>
Evet.
Çok gülesim geldi, bir dakika.
Gördün mü ki?
Ay görmedim. Kesin yanlış yazdı çünkü. 1, 2, 3. Karnıyarık. Patlıcanlı yemekler.
Tamam ben de kuru fasulye pilav yazdım yanlış mı?
Ahmet ben kamyoncu muyum? Niye benim en sevdiğim yemek? Kuru fasulye pilav olsun.
Allah'ını seversen senin en sevdiğin yemek ne ki? Sen yemek yemiyorsun doğru düzgün. Ne senin en sevdiğin yemek?
Ben yemek mi yemiyorum?
Tamam ne en sevdiğin yemek ne? Sen kendi bile bilmiyorsun bence.
Benim en sevdiğim yemek ne?
Yok öyle bir şey. Yok çünkü sen de bilmiyorsun.
Ben sote çok severim.
Allah benim gibi bir şey mi?
Makarna çok severim.
Ne alaka? Şimdi ben ne yazayım şimdi?
Bunlardan birini yazsaydın okeydi yani.
Bir şey makarna, sote. Bu tarz şeyler sever.
Yazabilirsin. Bak ben patlıcanlı yemekler karnıyarık yazdım.
Tamam sen kazandın.
Kuru fasulye pilav ne ya?
Yok, yok ki senin.
<laughs> Cacık da yaz yanına.
Hayır ama senin özellikle böyle bir sevdiğin bir yemek tarzı yok. Ne bileyim.
Ay bana çok gibi geldi. Recep İvedik'in vardır sahnesi. <laughs> Sakinleşemiyorum. En sevdiği içecek.
1, 2, 3. Şalgam.
Ice tea. Limon. Bunu bildim herhalde. Ne en sevdiğin içecek? Allah'ını seversen videoda sallamaya başladın ha. Ne senin en sevdiğin içecek?
Kahve tabii ki Ahmet. Senin de şalgam.
Ya Ice tea, bir dakika, Ice tea sevmiyor musun?
Bir dakika, sen demin eksini almadın.
Tamam bir dakika, sen Ice tea sevmiyor musun? Seviyorsun.
Yani o ortaokulda falandı.
Ne fark ediyor? Ne alaka, dışarıda yemek yediğimiz zaman hep Ice tea içiyorsun.
Ben yemeğin yanına ne içer demedim ki, en sevdiği içecek dedim.
Üf.
Bu da 0.
Sıkıldım ha.
Senin şalgam bu arada değil mi? Doğru.
Ne şalgam, en sevdiğim içecek ne? Şalgam. Bir dakika, şalgam.
Şalgam Ahmet, sabah uyanınca bile şalgam krizine giriyorsun.
Ya sen abartma bir dakika.
Abartma deme, şu an kameralara oynuyorsun.
Vallahi hayır, ben sabah aç karnıma şalgam mı içtim Nisa, öleyim mi?
Bak daha geçen hafta bana dedin ki of dedin ne güzel kokuyor. Kahvaltı için uyanmıştı bu arada arkadaşlar. Dedi ki öf ne güzel kokuyor ya, bir yudum içsem ne olur. Ben de Ahmet miden yanar içme dedim. Ya içsem ne olur bilmem. Bayağı pazarlığını yaptın. Sen tam bir şalgam lover'sın.
Tamam. Tamam da şimdi onunla alakası yok. Ben sana başka bir şey söylüyorum.
Ne?
Sen Ice tea de sevmiyor musun sonuçta?
Ice tea de seviyorum, ayran da seviyorum.
Sen oraya yazsaydın ki mesela
Ben sana en sevdiğimi soruyorum. Benim en sevdiğim içecek kahve.
Red Bull yazsam ne olacaktı mesela?
Ben Red Bull da kabul edebilirdim.
Niye bir Ice tea niye kabul etmiyorsun?
Çünkü Ice tea benim en sevdiğim içecek değil. Özellikle son 3-4 yıldır.
Peki. Peki.
Bu hayattaki en büyük takıntısı. Ay senin ne acaba? Ben çok takıntılı bir insan olduğum için takıntı seçiyorsun şu an değil mi içinden?
Evet, düşünüyorum.
Hangi takıntıyı yazsam diye.
Hangisini yazsam diye.
Uyduracağım galiba. Ama bence uydurmayacağım.
Çok merak ediyorum acaba ne?
Saygı diyeceğim ben. Sen saygı takıntın var senin.
Tamam, takıntı değil ki bu şey. Yani insanlar birbirine saygı duyması takıntı mı?
<laughs> Hayır değil.
Mesela ben ne yazmışım?
Sen ne yazdın?
Simetri yazdım ben de.
Ay doğru.
E tamam, ben ne alaka saygı? Mesela sen...
Ne senin en büyük takıntın ne?
Değil mi? Benim bir takıntım yok yani öyle çok fazla bir şey.
İşte evet yok. Hangi takıntılarımdan seçtin değil mi böyle hangisini yazsam diye?
En basit simetri işte.
Doğru. Simetri takıntım var. O zaman Nisa 0, Ahmet 1.
Al.
Bu hayattaki en büyük hayali. Bakma. Ne yazıyorsun? Şiir mi yazdın oraya ya?
Ama bence bu.
Söyle bakayım.
Yazdım ki New York'a gidip limuzin kiralayıp Justin Timberlake'in bir şarkısı vardı. Grammy. O değil mi?
Aa, hayır, Mirrors.
Neydi? Mirrors. Onu dinleyip New York'ta gezmek hayatımda.
En büyük hayalim bu değil ama benim.
Niye her zaman bunu diyordum? Benim diyordum çok büyük hayalim var diyordum böyle böyle. Şimdi ben yazınca mı?
Tamam, ben bunu kabul ediyorum. Tamam.
Tam bir dakika, ne o sen Allah'ı seversen senin en büyük hayalin ne?
Paris'e taşınmak.
Hiç öyle bir konumuz olmadı ha.
Az nasıl olmadı?
Vallahi olmadı.
Benim en sevdiğim şehir ne Ahmet?
Hiç hiç. Hiç Bayburt. Allah ne alakası var? Allah'ını seversen Paris'e taşınmak diyor. Biz hiçbir zaman oturup da ne zaman...
Evet gayet de o. Fransızca öğrenmek, Paris'e dil kursuna gitmek.
Ya tamam, Paris'e taşınmak. Tamam, kabul ettim ya. Tamam.
Tamam neyse kabul ettim ben yine de bunu. Hayallerimden birisi çünkü. Seninkisi de yani yurt dışına taşınmak, başka bir ülkeye taşınmak.
Doğru mu?
Yani en büyük hayal değil de yani şey yani.
Ne senin en büyük hayalin Ahmet?
Düşünce. Benim şu an için en büyük bir hayalim yok aslında. Ben doğaçlama yaşıyorum. <laughs> Yani.
Kaç puan vereceğim kendime?
Yo vermiyorum. Niye vereyim? Eksi.
Allah Allah, senin en büyük hayalin değil mi bu?
Ne benim ya ya Nisa yatıp kalkmak değil o bir düşünce olur mu olmaz mı diye mesela fikir alışverişinde bulunmak.
Bununla yatıp bununla kalkıyordun bir ara.
Ne alakası var şimdi sen ne onu niye artı alıyorsun?
O zaman ben de sana yarım puan vereceğim.
Tamam hadi. Ben kendime artı puan verdim. Sen istediğin kadar ver.
Ben kendime yarım puan verebilir miyim?
Vermeyeceksin hayır.
Evet, bu hayatta en değer verdiği 3 şey. Yani böyle değer ya şeylerimizden, yargılarımızdan. Mesela işte saygılı olmak, şöyle olmak, yalan konuşmamak falan filan gibi. 2 tane yazsam olmuyor mu?
İki, niye iki tane yazıyorum?
Ben bulamadım üçüncüyü.
Hmm.
Saygı, terbiye, aile.
Saygı, aile ortamında üçüncüyü yazarken şey yapmadım. Üçüncüyü ne yazayım?
Bekle deseydin.
Beklemedim.
Ahmet.
Saygı, aile ortamı, hoşgörü.
Tamam, ikimize de 1 puan.
Saçma bence. Bunları niye değer verdiğin şey sallıyorum dersin ki mesela benim için bilgisayar çok değerli.
Neresi saçma?
Niye sallıyorum şöyle şöyle işlerim yapıyorum gibi gibi. Neyse hadi.
Neyse. Eşya demedim ki ben. Evet. En sevdiği... Of, ben bunu bilemeyeceğim.
Tatlı. Tatlı.
En sevdiği şarkı. Ben yazdım. Bildim ya. Hatırladım şu an.
Ben de yazdım.
1, 2, 3. Where is my mind?
En sevdiğim değil de seviyorum.
Ne en sevdiğin şarkı Ahmet?
Yok benim en sevdiğim şarkı yok ki.
Tamam, seviyorsun işte.
Sen bilirsin.
Benim ne?
Bence doğru. Az önce de söyledim.
Justin Timberlake Mirrors mı? Asla değil. Asla değil yani. Bir kere koyu Imagine Dragons fanıyım. Bunu biliyorsun. Ve ben en sevdiğim şarkı bu yani, öyle mi? You fail Ahmet.
O zaman şey...
O zaman yok, geçti.
Neydi o şarkının adı ya?
Geçti. Nisa 1, Ahmet 0.
Thunder, Thunder. Thunder, Thunder.
Thunder da değil. Imagine Dragons'ın en az dinlediğim şarkısı.
O zaman
Geçti. <laughs> En sevdiği ülke.
yazdım.
Ya benimkisi çok kolay. Seninkisi... Bir dakika gösterme.
Sen görmüyorsun ki.
Ahmet camda böcek var. Yeşil böcekler. Demin dediğim ülke. Değil değil mi? Kanada.
Ya.
İspanya.
Şu an sadece sallıyorsun. Bak benim böyle sevdiğim bir ülke de yok aslında.
İspanya.
Yani böyle of.
Ahmet sen niye bu kadar <laughs> gelişigüzel yaşıyorsun bu hayatı ya?
Hayır benim. Hayır ama bir şey uf ne güzel ülke uf muf mu hiç yaptığım bir şey yok ki benim.
Ay beğendiğin ülke yani. Benim bana ne yazdın? Fransa yani. Yok en sevdiğim şu yok, en sevdiğim bu yok.
Ama gerçekten mesela ben Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Böyle yaşıyorsun hayatı bak. Ali Rıza Bey gibi. Söylüyorum. İstanbul'da en sevdiğimiz semt yani. İkimizin ortak değil de. Yani senin ayrı benim ayrı.
Tamam, anladım.
Bence bu ikimizin ortak. 1, 2, 3. Kuzguncuk.
Çengelköy.
Ahmet ben ne zaman sana Çengelköy'ü seviyorum dedim.
Aa ben kendimi yazdım.
Ya niye kendine?
Ne bileyim bir anda bilmiyorum.
Senin en sevdiğin semt Çengelköy mü?
Ben evet Çengelköy'ü daha çok seviyorum. Kuzguncuk'tan daha çok seviyorum Çengel'i. Ben vallahi kendi kimi yazdım. Bir anda kafa gitti. Koku oradan geçince aklımı aldı. O zaman seninkini yazıyorum. Kuzguncuk.
Hadi ya. Bir insanda en nefret ettiği bir özellik. En nefret ettiği. Yazdım ben.
Ben de yazdım.
Kendininkini yazmayacaksın.
Aa yine kendi kimi yazdım.
Allah Allah.
<laughs> Seninkini yaz. Ben de bir ya bu son iki soruda biraz şey oldu. Dur. Senin mi? En sevmediğin.
Evet. Evet bakmıyorum hadi yaz.
Niye bakıyorsun ki?
Değil çünkü. Kıskançlık.
Kendini beğenmiş.
Asla değil.
Kıskançlık derken ha
Benim en nefret ettiğim özellik yalan. Yalan söyleyen insandan çok soğuyorum.
kendini beğenmiş birinden de şey yapmıyor musun?
Yok.
Tam
Kendini beğenebilir bir insan, ne var bunda? Egolu olmadığı sürece.
kendini işte ego ile beraber olan.
No.
Ben kazandım değil mi şu an?
Ahmet çok kötü yeniliyorsun. Bilmiyorum yani buna bir ödül ceza bir şey koyalım bence.
En başına söyleyecektin o hiç kusura bakma.
Ha tamam koyalım şimdi.
Yo hayır diye kabul etmem ki.
Yalnız bayağı bir soru var. Ha, yenebilirsin.
Tamam olsun. Yok ben en başında.
Ya bu ne ya? Ödülsüz cezasız olmaz.
En başına deseydin sen bana dedin ki video çekeceğiz.
Tamam o zaman. Ödülümüz ne olsun biliyor musun? Kazanan diğerine mükellef bir akşam sofrası hazırlayacak. Akşam yemeği sofrası.
Mükellefi de bu arada hiçbir zaman hayatımızda kullanmadık. Onu da söyleyeyim. Hiçbir zaman.
Sen niye benim...
Elif. Tedavül.
Ay bu çok basit yani. Bunu bilemezsen at kendini 8. kattan. Kahve mi çay mı? Benim için. 1, 2, 3. Çay.
Kahve.
Doğru. Kahveyi daha çok seviyorum. Beraber yapmayı en sevdiğimiz aktivite ne? Hani işte sallıyorum şu gezmek, tozmak.
Kuzguncuk'ta kahve içmek. Yani.
Ya niye söylüyorsun? Yazsana ya.
E sen de aynısını yazacaksın. Kuzguncuk'ta kahve.
Ama bana göresini sen söyle. Yani Nisa bunu daha çok severdi. Bu değil mi?
Tamam işte bu işte.
Tamam ben başka bir şey yazacağım.
Kuzguncuk'ta kahve.
Oh. <laughs> Ağzıma ucu sıçradı.
Evde beraber film seyretmek.
Kaç aydır onu yapmıyoruz.
Ama seviyorsun.
Kaç aydır.
En sevdiğin aktivite.
Tam seviyoruz da bayağıdır fark ettiysen aktivitelikten çıkmış çünkü daha yapmıyoruz.
Ama en sevdiğin aktivite bu değil mi senin? Benle.
Sen de film izlenmiyor ki. Sen uyuyorsun genellikle.
Sesli söyler misin? <laughs> Evet. Geliyor sorumuz. Hazır mısın? Zorlaşıyor şu an. Yani bu soru zor değil de bundan sonraki iki soru biraz zor.
Çok merak ettim neymiş.
İlk nerede buluştuk? Hazır mısın? 1, 2, 3. Küçükçekmece kordon.
Ben direkt Küçükçekmece yazdım. Kordona gerek yok.
Tamam. Evet, söylüyorum. İlk buluşmada üstümde ne vardı? Ben de senin üstünde ne vardı onu yazacağım. Tamam.
Eşarp.
Evet. Eşarp ne renkti ama? Nasıl bir eşarptı?
Yani çiçekli bir şeydi diye hatırlıyorum.
Evet.
Siyah pantolon. Tunik gömlek gibi bir şey vardı.
Evet.
İnce kumaş. Çok kalın değildi.
Evet. Onun üstünde bir şey daha vardı.
Yelek mi vardı?
Evet. Ne renkti o yelek?
Siyah değil mi o da? Hatırlamıyorum.
Yani en büyük parçaydı üstümdeki. Upuzun bir şey vardı üstünde.
Trench coat.
Yelek vardı.
Tamam yelek.
Şifonda. Ve buradan bağlamalı.
Tamam bir şey vardı da onu.
Sarı bir yelek vardı. Neyse. Bayağı daha yine de vereceğim bunu puan.
Aa tamam şimdi hatırladım tamam.
Evet. Şimdi sorumuz geliyor. Bu bir itiraf sorusu ama. Bana hiç yalan söyledin mi? Ben de sana.
Hayır.
Ahmet bakarken bile <laughs> yalan söylüyorsun Ahmet.
Bir dakika ne yazacağım buraya? Senin bana söylediğin yalan benim sana söylediğim yalan gibi bir şey mi?
Hayır.
Ne?
Hayır.
Ne yazacağız? Ne yazacağız buraya?
Hiç bana yalan söyledin mi? Evet ya da hayır yazacaksın.
Bir de biz birbirimizin şeylerini cevaplamıyor muyduk?
Ya bu başka bir soru.
Arkadaşlar hayatta öyle bir şey olmaz.
Hayır mı? Ay yok artık. Bak dökerim bütün kirli çamaşırlarını.
Ben nerede sana? Ben sana nerede yalan söyledim?
Nasıl ya?
Nerede söyledim söyle.
Sen bana hiç yalan söylemedin mi? Yemin etsene.
Yemin ederim.
Emin ediyorsun Ahmet.
Tamam Allah bundan niye burada konuşuyoruz ya?
Ya yalan söyledin ama bana.
Az önce de yalan söyledim farkındaysan ama dur tam
Sen var ya. Hayır, ben hiç yalan söylemedim. Bunu da gururla söylüyorum. Coco'nun bu eve ilk geldiği tarih ne?
Şubat 17.
Hayır Ahmet. Aa, olabilir, bilmiyorum.
Dün Şubat'ta geldi diye biliyorum ben.
Tamam yaz.
Tam Şubat yazdım.
Niye söylüyorsun ki benim cevabımı etkiliyorsun?
Sen de Mart yaz.
17 Nisan.
17 Nisan'da geldi.
Bu eve ilk 17... O senin yazdığın Şubat onun doğum tarihi.
Sen o zaman demek ki ben şey yapmışım. Sen
Şu an bilgisayarının üstünde burada Coco, farkında mısın?
de bir şey yapma. Bu ne diyor?
Evet. Evet hadi. Ben bir soru daha soruyorum. En sevdiği renk.
Yaz.
Hazır mısın?
Hı hı.
Lacivert.
Turuncu ve pembe.
Ya bilemezsin sandım. Şu an çok duygulandım. Getir parmağını. Issız Koko şu an kuş kovalıyor.
Yazmayacağız yani. Ya bir şey olmaz.
Issız bir adaya düşsen yanına ne alırdın?
Hı.
Ben onu yazacağım. Sen de ben yanıma ne alırdım onu yazacaksın.
Ben ne alırdım? Bir de sen ne alırdın yazacağım.
Ama kendininkini yazmıyorsun. Sen benimkini yazıyorsun. Ben seninkini yazıyorum.
Tamam.
Tamam mı? 3 şey. Yazdım.
Ben de yazdım.
Söylüyorum.
1, 2, 3.
Ben, koku ve yemek. Koku, su, yemek. Aferin. Harikasın. Bundan da birer puan.
Beni niye almadın peki yanına?
Ne?
Beni niye yanına almıyorsun?
Bu seninki zaten.
Tamam, sen niye beni yanına almıyorsun? Ve ben niye beraber değiliz mesela?
Suyu çıkartıp kendine yazabilirsin. Ben sensiz gitmem ıssız adaya.
Ben he he kesin. Ne oldu? Evet bildiğin yapıyordun ama.
Hayır evet benim bir anda aklım kaydı.
He. Ben o adada olursak ben bütün yemekleri yerim. Onun için sen bensiz git olur.
Boğa burcu sorunları.
Niye boğa burcunda bir şey mi var?
Evet, boğa burçları çok yemek yer, bilmiyor musun?
Ben çok yemek yiyorum.
Yani yemek yemeyi çok sever boğa burçları. Onu demek istedim. Yanlış anlama lütfen. Başka sormak istediğim şey var mı Ahmetciğim?
Yok.
Yok. Benim de yok. Bitti. <laughs> Sorularımız bu kadardı. Eğlendin mi videoda?
Birkaç yerinde eğlendim. Birkaç yerinde sinirlendim.
Sinirlendin. Neyde sinirlendin mesela?
Hatırlamıyorum. Gerçekten.
Hadi bakalım kazanan kimmiş? Birinci belli, ikinci kim?
Yani sensin de
8 doğru Ahmet'te. 9, 10 doğru da bende. Kazanan ben.
9 tane yalnız benim. Senin kaç tane var?
Aa, yazmadım sonuncuyu.
Aa, ben bir şeyden mi kaybettim?
Yok, 2 soruyla kaybettin. Sen 4 soru bilemedin.
Hayır, 9 9 sen bunu.
Tamam, benim de 11 o zaman Ahmet.
Ha, niye sen 11'sin?
Ben de bildim aynı sorunun cevabını.
Ha, onu da eklemedin sen ha.
Öyle geçti.
Neyse.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bu sıkıntılı videoyu <laughs> izlediğiniz için bir an önce kapatalım, öyle mi?
Bir an önce kapatalım. Evet.
Niye yenilmeyi hazmedemiyorsun değil mi?
Yok be, ne alaka ya?
Şaka bu arada. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Şal nerede?
Şalım Nissdalci Design. Şöyle etiketleyeceğim aşağıya. Oradan bakabilirsiniz. Bizim markamız. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Güle güle de Ahmetciğim takipçilerime.
Güle güle, Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.
Bye.